You, you, you. California dreaming about you.
Dünyanın en komik saçlı on biri. Öncelikle videoda kuracağımız takımın dizilişi beş dört bir. Kalede Rene Guaita var. Kolombiyalı kaleci şu anda elli yaşında. Futbolcu ülkesinin dışında Meksika ve İspanya'da futbol oynadı. Rene Guaita kalecilik dışında ayrıca büyük bir mafyaydı. Fakat Guaita'da hiç mafya tipi yok. Yaşı yirmi beş ile otuz arası olan futbol severler Rene Guaita'yı tanıyacaktır. Futbolcunun yaptığı kurtarışlar efsane kurtarışlardı. Bu kurtarışın adı Akrep'ti ve Rene Guaita'nın lakabı da Akrep Kral'dı. Rene Guaita bu fotoğraflarda gördüğünüz kurtarışlarda top gelirken kendini öne doğru atıp ayaklarını arkadan havaya doğru kaldırıp topları kurtarmaya çalışıyordu ve başarılı oluyordu. Gerçekten jeneriklik kurtarışlardı. Stoperdeki ilk isim Javier Pinola. Pinola şu anda otuz üç yaşında ve aktif futbol hayatına Arjantin'de devam ediyor. Futbolcu Avrupa'da Atletico Madrid ve Nürnberg forması giydi. Ülkesinde ise Racing Club ve Rosario. Pinola saçlarına çok önem veriyordu. Gençliğinde birçok saç stili denemişti. Bir röportajında saçlarını çok sevdiğini ve çok bakım yaptığını söylemişti. Fakat kendine uygun saçı bir türlü bulamadı ve zamanla saçlarını kaybetti. Fakat bizce yeni hali eski haline göre daha çok yakışmış. Stoperde bir diğer isim Abel Javier. Portekizli futbolcu iki bin sekiz yılında Los Angeles Galaxy formasıyla futbolu bırakmıştı. Tanıdık bir isim. Javier ülkemizde Galatasaray formasıyla bir sene futbol oynamıştı. Ayrıca Javier, Benfica, P S V Eindhoven, Everton, Liverpool, Hannover doksan altı, Middlesbrough ve Los Angeles Galaxy formaları giydi. Futbolcunun saç stili bir aslana benzetiliyor. Stoperde bir diğer isim Miroslav Penner. Futbolcu kırk dört yaşında ve kariyerinde sadece ülkesi Çek Cumhuriyeti'nde forma giydi. Pinner'ın saç stilini biz çizgi karakter Rapunzel'e benzettik. Sol bekte Taribo West var. Nijeryalı futbolcu kırk iki yaşında. O da iki bin yedi yılında kariyerini noktalamıştı. O da kariyerinde Acuzera, Inter, Milan, Derby, Partizan, El Arabi, Plymouth, Kaiserslautern ve son olarak Paykan formasıyla ter döktü. West'in de saç stili gerçekten çok garip. Taribo West bu saçı yaparken çok uğraşmış olmalı. Amacı da dikkat çekmek olsa gerek ve bunu başarmış. Sağ bekte Manuel Loco var. Loco'nun şu anda futbol oynayıp oynamadığını bilmiyoruz. Güncel bir bilgi yok. Fakat futbolcu Angolalı ve kariyerinde sadece Angola'da futbol oynadı. Angola milli takımıyla tam otuz iki maça çıktı ve bir gol atma başarısı gösterdi. Loco'nun bu stilinde biz iki anlam verebildik. Bunların ilki ya tıraş olurken makinenin şarjı bitti. Tabi bu düşük bir ihtimal. Bir diğer ihtimal ise Loco'nun berberinin gözleri görmüyordu. Bu saç stilinin başka bir anlamı olamaz. Orta sahada ilk isim Marek Hamšík. Marek Hamšík de saçlarına çok önem veren bir futbolcu. yirmi dokuz yaşındaki Hamšík Napoli forması giyiyor ve yaklaşık dokuz senedir Napoli formasıyla mücadele etmeye devam ediyor. Hamšík Slovakya milli takım formasını tam yüz sekiz kere giydi ve yirmi dört gol atmayı başardı. Marek Hamšík'in güncel piyasa değeri otuz sekiz milyon euro.
Orta sahada bir diğer isim Paul Pogba. Pogba saçlarına en çok önem veren futbolculardan biri. Pogba şu anda dünyanın en pahalı oyuncusu. Bu senenin başında Juventus'tan Manchester United'a tam yüz beş milyon euro bonservis bedeliyle transfer oldu. Paul Pogba neredeyse her hafta kendine yeni bir saç stili yapıyor. Orta sahada bir diğer isim Kyle Beckerman. Amerikalı futbolcu otuz dört yaşında. O da kariyerinde sadece iki takımın formasını giydi. Bunlar Colorado ve Seattle Seahawks. Bergman'ın saçlarını biz Karayip Korsanları filmindeki Davy Jones karakterine benzettik. Orta sahada bir diğer isim Manuchar Fellaini. Saç ve futbol deyince benim aklıma Fellaini geliyor. Gerçekten maç esnasında bu saçlarla nasıl önünü gördüğünü merak ediyorum. Fellaini yirmi sekiz yaşında. Belçikalı futbolcu kariyerinde Standard Liège, Everton ve Manchester United forması giydi. Forvet'teki isimse futbolun yaramaz çocuğu Mario Balotelli. Super Mario yirmi altı yaşında ve şu anda Nice forması giyiyor. Gana asıllı İtalyan futbolcu da İtalya milli takım formasını tam kırk beş kere giydi ve on dokuz gol atmayı başardı. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.